Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Sarı centiyan yani Latince adıyla Gentiana lutea gösterişli bir dağ çiçeğidir. Alp dağlarında sıkça görülen sarı centiyan'a Orta ve Güney Avrupa dağlarında da rastlanır. Sarı centiyanın boyu bir iki metreye kadar uzayabilir. Dona dayanıklı olan bu bitki nemli, ağır ve asitli topraklarda da yetişir. Sarı centiyan tohumdan üretilebilir fakat sıcak yazların yaşandığı bölgelerde yetiştirilmek için çok uygun değildir. Ilıman ve soğuk iklimlerde ise elli yıla kadar yaşayabilir. İlk üç yılda çiçek vermeyen sarı centiyan Temmuz ve Ağustos aylarında sarı çiçeklerini açar. Sarı çiçekleri nedeniyle ona büyük kantaron da denmiştir. İnsanlık tarihi boyunca mide sorunlarına, zehirlenmelere ve vebaya karşı ilaç ve panzehir olarak kullanılan bir bitkidir sarı centiyan. Orta Çağ'da değerli bir bitki sayılan adam otu yani Mandragora officinarum'un yerine çeşitli büyülü iksirlerde kullanılırmış. Bitkinin oldukça kalınlaşan ve bazen yedi kiloya kadar ulaşan kökü parazit düşürücü ve antiseptik özelliklere sahiptir. Fakat belki de tadı oldukça acı olduğu için gastrit ya da ülser hastalarının uzak durması tavsiye edilir. Sarı centiyan bu kalın kökleri nedeniyle güç ve kudreti simgeler. Ayrıca Fransızlar ondan likör de üretmişlerdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Eklenen yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.